Göztepe kariyerinde yeni bölümdeyiz. Geçen bölümün sonuna doğru gerçekten çok kötü sonuçlar aldık ve en sonunda geldiğimiz nokta Göztepe dördüncü, liderden on puan uzakta. Transfer dönemi devam ediyor. on iki milyon euro bütçemiz var. Transfer yapacağız. Göztepe yeni bölüm başlıyor. Bu arada videoya like attıktan sonra hype puanı vermeyi unutmayın. Bu şekilde destek oluyorsunuz. Son videolar hype puan listesine girdi. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Başlayalım. Bir ofansif orta saha bu takıma alınabilir rotasyon için. Yani bütçeyi sonuna kadar zorlayıp Dele Bashiru, Doğan Erdoğan takası üstüne on milyon euro. Doğan'ı kabul etmediler. Devam Furkan üstüne on nokta üç. Furkan'ı da kabul etmediler. Genç kaleciyi versem Bülent'i on milyon euro düşünecekler. Yani ligi bilen bir oyuncu Dele Bashiru aslında çok iyi olabilir bizim için. Hızlı da bir isim. Gerektiğinde rotasyondan ciddi anlamda kullanabiliriz kendisini. Galatasaray maçı geldi. Rakibin beklenen on bire. Anthony Deniz sakatlanmış. Bayağı yorgunluk var Galatasaray maçı öncesinde. Başlıyoruz. Lemina, Sane. Sane getirdi. Sane döndü. Leroy Sane. Sane vurdu. Out'a gitti. Huescas iyi müdahale. Ve yine olmadı. Yine çıkamadık oradan Huescas'la. Sara. Sara ara topunu attı. Osimhen vurdu. Liz. Ve korner. Leroy Sane. Orta geldi. Kafa. Boşta kalan top. Sadiki attı ve Galatasaray bir sıfır önde. Lis'ten büyük bir hata. Şimdi çekti Asensio. Juan kaçtı. İyi de pas. Juan getirdi topu. Juan içeri. Ivanovic. Eşitliği sağladık. Ivanovic. Jelert. Ahmet tekte oynadı. Osimhen. Şimdi Ahmet. Sane. Sane çekti. Hala top Sane'de. Yaşari gitti aldı. Miroshi. Juan. Miroshi verdi. Asensio. Ivanovic. Miroshi. İyi de çıktık. Juan. Şimdi Ivanovic. Olmadı. Cuesta fark etti. Şimdi Karessas. Karessas'la hızlı hücumu yakaladık. Karessas getiriyor. Karessas çekti. Hala top onda. Karessas. Juan. Nelson kapattı. Juan. Juan defansın arkasını düşündü. Ivanovic. Kötü kontrol. Asensio. Karessas. Ivanovic. Asensio. Karessas'ın koşu yolunu orada bırakmayan Kön. Karessas. Out'a. Bir müdahale ama Sara. Hala etkili geliyorlar. Taha geldi. Sane. Yaşari. Miroshi. Şimdi Asensio. Ivanovic. Sola baktı orada. Miroshi hızlandı. Novatus Miroshi sol taraftan getirdi. Miroshi içeri, çok kötü. Castells'e. Huescas aldı. Huescas.
Döndü. Gorna. Asensio. Yaşari. Miroshi. Asensio'nun koşu yolunu alabilecek mi? Hayır, Cuesta. Lemina. Osimhen'in önüne düştü. Osimhen vurdu. Golü de attı. Galatasaray öne geçti. iki bir. Osimhen. Sara çok rahat indirdi Osimhen'e. Osimhen geçti. Osimhen. Osimhen hala top onda. Şimdi Sané ile oynadı. Sané çekti. Lis. Ama maç bitti. Göztepe bir, Galatasaray iki. Kötü mağlubiyetlerden birini yaşadık. Gerçekten zirveden kopuyoruz. Ve buna engel olabilecek hiçbir güç yok şu an. Ya tecrübesizliğimiz ağır bastı. Net, çok net. on iki nokta dört istiyorlar Dele Bashiru için. O parayı maalesef veremiyoruz. Arda'yı versem on nokta dokuz. Yok abi. Görüşmeyi sonlandır. Evet, Shakhtar'ın Brezilyalısını zorlayacağız. Alisson. Furkan takasıyla başlıyoruz. Üstüne on milyon euro. Yok abi, Furkan'ı istemediler. Mehmetcan Aydın üstüne on milyon euro. Sağ bek de istemediler. Doğan Erdoğan üstüne on milyon euro. Düşünecekler. Yine olmayacak belli ki. Şu an kendisi Juventus'ta. Arroyo'yu getireceğim. Ofansif orta sahaya çekeceğiz bir de üstüne. beş milyon euro. Madem kimseyle anlaşamıyoruz, en sonunda Beşiktaş'tan Juventus'a giden genç yetenek. dört yıllıkta kontrat. Kenny Arroyo Göztepe'de. Büyük potansiyeli duruyor. Oyuncuyu ofansif orta sahaya çekmek yetmiş yedi hafta sürüyor. Fark etmez. Sık sık oyuncuyu oynatmaya çalışacağım. Öyle bir hedefim var. Bu arada yirmi birinci Benfica ile oynuyoruz. Bu maçı simüle edeceğim. Yenilsek bile Avrupa Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz ki simülasyonda öyle oldu. Yenildik. Oynadığımızda da çok zor maçlardan biri olacaktı. Transferin son günü ve Adana Demirspor maçı var. Deplasman iki sıfır nihayet kazandık. Nihayet. Transfer dönemi Göztepe'de bitti. Bu arada Avrupa Ligi'nde çok zor bir eşleşme. Ben gördüm. Lille'le eşleştik. İç saha maçını da oynayacağız. Bu bölüm bizim için biraz zorlu geçecek. Türkiye Kupası'nda son on altı ve rakip Adana. Sonuç üç birlik galibiyet Karesas ve Ivanovic. Döndük lige, Fenerbahçe deplasmanına gidiyoruz. Oynayacağımız maçlardan biri. Maç eksiğimiz var. sekiz puanlık bir fark var Fenerbahçe ile. Liderle aramızda on üç puan <laughs> fark var. Ora biraz tatsız ilerlemeye başladı. Rakibin kadro. Üçlüsünden bugün yine yararlanmak istiyoruz. Yağmurlu hava biraz sıkıntı olabilir. Juan. Juan kaçan isim Karesas. Karesas hala götürüyor topu. Karesas. Şimdi pası ver, verirse tehlike ama o kime, nasıl bir pas? Gerçekten sorgulanması gereken durumlardan biri. Juan. Yaşari aldı. Topun dibine girdi ama Djiku. Karesas. Asensio. Bir türlü veremedik. Szymański. Barco. Şans eseri Barco'da kaldı o top ve Barco hakem penaltı noktasını gösterdi. Ben pozisyonu bir daha izlemek istiyorum. Ya müdahale öyle bir müdahale değildi ama John Duran geldi. Maalesef bir sıfır geriye düştük. Miroshi. Juan.
Asensio ara topunu attı. Müthiş ara topu. Juan şimdi içeriye Djiku. Zayis. En-Nesyri. Taha iyi müdahale. Juan aldı. Asensio. O top Ivanovic'e geldi. Müthiş çalım attı ama Çağlar bırakmadı. Atak devam edecek mi? Ivanovic aldı. Faul dedi hakem. Ne faali ya? Git dedik ona. Ivanovic. Şimdi Juan'la oynadı. Juan. Çağlar yetişti. Juan çok kötü pas attı aslında. Asensio. bir bir oldu. Yine sahnede o var. Sezonun ilk yarısındaki maçta da Asensio sahnedeydi. Bizde şimdi Miroshi. Asensio aldı. Asensio. Ivanovic iyi çekti. Out attı. Asensio. Şimdi Ivanovic çekti. Ivanovic Miroshi alabilecek mi? Hayır. Borna. Yaşari. Asensio. Marco Asensio getiriyor. Asensio. Ivanovic. Offside. Ivanovic. Borna iyi müdahale. Top şimdi bizde. Karessas. İyi çekti. Karessas. Ivanovic'e. Ivanovic. Karessas'la oynadı. Karessas vurdu. Çok kötü. Karessas. Karessas. Ivanovic kaçtı. Ivanovic pası verdi. Juan attı. Göztepe öne geçiyor. Juan. Asensio aldı. Ivanovic çekti topu. Ivanovic. Şimdi verdi Asensio'ya. Marco Asensio. üç bir. Asensio. Barco. Ezekiel Barco. Verdi. Duran out'a. Hayır, faul dedi. Topun başında Szymański var. Szymański vurdu, out. Duran. Fred. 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 Ve fark bir. Fred. John Duran. İçe Taha. Oğuz aldı. Taha son anda. Müthiş müdahale. Ve üç puan Göztepe'nin. Başardık. Ya çok iyi oynadığımız yine söylenemez ama artık bu tip maçlarda sonuca ulaşabiliyor muyuz? Ulaşabiliyoruz. Bizim için en önemli şeylerden biri bu. Tekrar lige dönmek adına önemli bir galibiyet bence. Bu arada playoff'ta rakip Lille ve rakibin kadrosu. Hiç kolay bir maç olmayacak, onu en başında söyleyeyim. Maç başlıyor. Çok etkili paslar. Bayo. Bayo vuruş geldi Liz. Dönen top. Son anda uzaklaştırdık. Virginius. Pası verdi Vista. Ara topu Taha uzaklaştıramadı Liz. Sahruyi. Bayo. Bayo Taha son anda. Şimdi Bayo. Etkili geldiler Vista. Taha son anda araya girdi. Ivanovic.
Karessas aldı. Ondan Huescas'a. Şimdi Asensio. Asensio çekti. Müthiş pas. Ivanovic açı dar. Korner. Asensio. Ortayı yaptı Vitik. Dönen top. Yaşari vurdu. Grabara. Juan aldı topu. Juan getiriyor. Juan çizgide. Vanderson. Asensio orta geldi. Karşıladılar. Yaşari. Asensio. Orta. Jackie. Şimdi Yaşari'yi iyi kontrol. Korner. Miroshi. Oradan kaleyi düşündü. Defansa çarptı. Atak devam ediyor. Taha. Gorna. Ivanovic. Gorna aldı. Gorna vurdu. Samu. Bu arada Karessas çizgide tuttu topu. Ivanovic. İyi pas. Yaşari vurdu Grabara. Dönen top. Atak devam edecek. Juan iyi çekti. Juan vurdu. Yine kaleci. Asensio. Orta. Bir korner daha. İlk yarı bitti. Juan Asensio ile oynadı. Ah be Asensio. Miramon, Yaşari. Gorna. Karessas. Karessas geçti rakibini. Karessas hala top onda. Ivanovic açı dar. Kaleci. Vissa. Virginius. Vissa. Yaşari'den müthiş müdahale. Ve şimdi kontra şansı Juan. Asensio. Asensio getirdi. Huescas oradan kaleyi düşündü. Defansa çarptı. Vitik ve Yaşari. Ardon Yaşari'den defansın arkasına Asensio'ya Vanderson geldi. Brown. Miramon. Bayo vurdu Lis. Sahrui. Orta kafa vuruşu Lis yine. İki hamlede. Vanderson. Sahrui. Gorna iyi müdahale etti ve top bizde. Karessas. Çıkamadık. Sahrui. Sahrui getiriyor. Vitik araya giren isim. Oyuncu değişiklikleri olacak. Arroyo ve Muhammed Damar. Sahrui ortayı yaptı. Huescas Arroyo'ya. Kenny Arroyo. Çizgide tuttu. Yaşari. Orada Muhammed Damar'ı gördü. Muhammed Damar. Şimdi Kenny Arroyo. Müthiş döndü. Pası verdi. Vuruş geldi. Ivanovic. Öne geçiyoruz. Fernandez. Şimdi Vanderson. Orta geldi. Vitik. Yaşari bu arada Fernandez. Bayo vurdu. Lis. Sahrui. Vuruş. Lis. Bodadi. Sahrui geçti. Bayo. Vissa. Vissa Taha. Atak devam ediyor. Fernandez. Faul. Vanderson. Orta geldi. Kafa Vitik. Taha uzaklaştırdı.
Maç bitti, bir sıfır kazandık. Yani ilk yarı çok ilginç geçti. Maçın başında Lille çok üstündü. Sonra üstünlüğü biz aldık. Gitgeller çok fazla yaşandı maçta. bir sıfırlık sonucu aldık mı aldık. Önemli olan da buydu bugün. Göztepe Konyaspor. Kazanabilecek miyiz? iki bir. Ivanovic. Avrupa Ligi'nde rövanş maçı var. Lille, Göztepe ve deplasmanda. Hadi üç bir. Son on altıdayız. Simülasyonda da müthiş sonuç aldık. Güzel. Bakalım eşleşme nasıl olacak bundan sonra. Eşleşme belli oldu. Napoli. Yani kolay bir kura çektiğimiz söylenemez Lille'den sonra. Önümüzdeki süreçte Napoli, Trabzonspor ve Beşiktaş maçı var. Çok da fazla lig maçı var. E tabi bunu da bir sonraki bölümde oynayacağız. kırk yedi puan yirmi üç hafta. Liderin on bir puan gerisindeyiz. Liderin bizden iki maç fazlası var. Ayrıca Türkiye Kupası çeyrek final rakip Samsun. Avrupa Ligi'ni zaten gördünüz. Şu ana kadar Mateus Lis sekiz maçta kalesini gole kapattı. Hücumda Ivanovic, Asensio, Juan ve Caressas çok iyiler. En değerli oyuncumuz Ardon Yaşari ve bir şey söyleyeyim mi? Müthiş bir oyuncu transfer ettik. Yaşari'yi ben çok beğendim. Süper Lig'in gol kralı şu an Ivanovic. Asist krallığında iki üç beş bizden. Gol yenmeyen maç sayısında maalesef yokuz. Evet, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde artık hem ligin finaline hem Avrupa Ligi'nde nereye kadar gidebilirsek oraya kadar gitmeye çalışacağız. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.